Artlist dot I O.
Sevgili Getwin Trade takipçileri, yeni videomuza hoş geldiniz. Birleştirilmiş strateji kodları serimizin dördüncü videosundayız. Yine sizlere e, iki tane güzel indikatörün birleştirilmesinden oluşan bir strateji tanıtımını yapacağım. Hiç vakit kaybetmeden ilk indikatörümüzün e, giriş yapalım. Fayterro Bands indikatörü, şu gördüğünüz arkadaşın yazmış olduğu. Şimdi bu indikatörde değişiklik yapacağımız herhangi bir husus yok. Gayet tek başına da kullanımlı güzel. Girdiler bu, bu ayarlarda isterseniz renklerini veya stil bölümünden çizgilerin kalınlıklarını değiştirebilirsiniz. Dediğim gibi bu indikatörde yapacağımız hiçbir değişiklik yok. Bunu olduğu gibi kullanacağız. İkinci indikatörümüz de Q Q E Mod indikatörü arkadaşlar. Şu arkadaşın yazmış olduğu. Zaten Q Q E Mod yazdığınızda e, göstergeler kısmına doğrudan bu arkadaşın indikatörü gelecek. Bu indikatörde şöyle güzelliği var. Fakat kullanımda biraz pürüzleri oluyordu. Yani bilmeyen bir arkadaş için ne zaman girip çıkmasında bir sorun yaşayabiliyordu veya histogramın e, hacmini anlayamayıp işleme başarısız bir şekilde girilebiliyordu. Bu indikatörün kodlarında da ayarlarında herhangi bir değişiklik yapmayacağız. Hatta bunu hiç dokunmayacağız. Bunu size doğrudan al ve sat haline dönüştüren indikatörün kodlarını değiştirdik. Yani doğrudan şuradaki mavi histogramı beklemenize gerek kalmayacak da buradan al sinyalimiz çıkacak. Birleştirdiğimiz kodlarda. Ee, sadece Q Q E Mod indikatörünün kullanımını anlatıyorum. Q Q E Mod indikatörü renk farklılıklarıyla yükseliş ve düşüşlerin geleceğini bize gösteriyor. Griden maviye doğru bir yükseliş geldiği zaman al sinyali demek. Kırmızılardaki şiddete göre de sat sinyali demek. Dediğim gibi bu kodları hemen hızlıca birleştirmiş halini sizlere göstereceğim. Ee, bu arada kodları bizden isteyen arkadaşlar olursa da yine aşağıdaki iletişim adreslerinden bize ulaşabilip e, oradan e, kodları talep edebilir. Gelen sistemde gelen kodları da size nasıl kullanacağınızı az sonra göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bakın gördüğünüz gibi önceki e, ekrana göre ekranı biraz daha sadeleştirdik. Bandım olduğu gibi duruyor. Bandı hiç değiştirmedik. Sadece aşağıdaki Q Q E Mod indikatörünü al ve sata dönüştüren kodları ekledik. Buradaki olayımız şu. Fayterro Bands indikatörü. Bu saatten sonra şu yeşil çizgiyi ve kırmızı çizgiyi destek ve direnç bölgesi olarak anlatacağım arkadaşlar. Kafanız karışmasın. Fayterro Bands indikatörünün yeşil bölgesi destek bölgesi olarak kabul edeceğiz. Kırmızı bölgesi, kırmızı bandı da direnç bölgesi olarak kabul edeceğiz. Fiyat hareketlerinin temasından sonra bir yükseliş veya düşüş bekleyeceğiz arkadaşlar bu sistemde. Yani Fiyatın üstteki destek ve direnç bölgemize temas etti. Yani bu kırmızı yatay çizgiye temas etti. Bundan sonra bir düşüş bekleyeceğiz. Bize aşağıdaki Q Q E mod indikatörü de e, o aşağıdaki mavi ve kırmızı histogramlar vardı ya, onlar doğrudan artık al ve sat sistemine döndüğü için Q Q E mod sinyalimden de onay gelirse şu kırmızı gördüğünüz bölgeye bakın nokta. Hatta bunlar küçük olmuş. Bunları size verirken biraz büyütürüm. Ona göre atarız. Ee, şu bakın Q Q E mod sistemi sat sinyalini e, satı onaylamış ve ondan sonra bir düşüş gelmiş. Şimdi bizim e, ana stratejimiz şu. Sat bölgesinden yakalayıp aşağıdaki destek bölgesine temasına kadar bekleyeceğiz. Veya, veya burası önemli. Orta bölgede isteyen arkadaşlar kar al yapıp veya işlemi de sonlandırabilir. Ee, ama bizim sistemimizi kullandığımız şekli şudur. Orta bölgede gelen sinyallere dikkate almıyoruz arkadaşlar. Bakın şurada bir sat sinyali gelmiş. Bunu ben umursamıyorum. Zaten burada işleme girdikten şurada temasından sonra şu buy'dan şuradaki şuradan işleme girdim. Bakın bundan sonra bu yükselişi yakaladım. Şu sat sinyalini umursamıyorum. Düşüşe geçiyor. Hala girdiğim seviyenin yukarısında tekrar temas geliyor. Benim için daha da güzel, daha da yüksek bir trendin başlayacağını gösteriyor benim için. Orta banttan tekrar al geliyor. Yine umursamıyorum çünkü ben zaten işleme şu bölgelerden girdim. Ve bu fiyat e, bu yükselişten sonra da üst, üstteki e, direnç bölgesine temas edip ve Q Q E moddan da sat sinyali aldıktan sonra benim için çıkış sinyali alınmış demektir. Bakın şu işleme şuradan girdiğimde yaklaşık elli beş birimlik bir yükseliş var. Bu işlemler Forex'te, vadeli işlemlerde e, ciddi bir kazanç demek arkadaşlar. Yani sıfır nokta bir lotta elli beş, şu farkı aldığınızda elli beş aldığınızda beş yüz elli dolar yapıyor. Yani e, Türkiye'deki asgari ücretin neredeyse yarısından fazlası hatta. E, istediğiniz zaman diliminde kullanabilirsiniz indikatörü. dört saatlikte, beş dakikalıkta, e, otuz dakikalıkta. Birkaç farklı hissede, birkaç farklı yerde de deneme yapalım. B T C'de yapalım bir denemeyi. Bakın aynı şekilde bir de e, buradaki e, hareketli e, endekslerde olsun, paritelerde olsun veya e, hareketli grafiklerde daha da işe yaradığını göreceksiniz zaten. Bakın yukarıki bölgeye yakın bir temas, yakın bir bölgeden sonra Q Q mod sinyali onay veriyor ve ondan sonra aşağıya çakılıyor. Bakın burada şu şurada doksan sekiz bin seviyelerinde Q Q M şey alttaki e, destek bölgemden teması var mum grafiğin. Ondan sonra Q Q mod onay veriyor ve ondan sonra yükseliş geliyor şu bölgeye kadar. Bir saatlik zaman dilimindeyim. Rastgele birkaç yere bakalım. Hatta sonra şeye de bakalım. Ee, Türkiye'den hisse senetlerine de bakalım. Bakın en son nerede sinyalimi almışım? Şu bölgeden sonra temas yok ama yakınlık var. Ondan sonra Q Q modum onay veriyor ve ondan sonra yavaş yavaş düşüş başlıyor. Ve yine bu bölgede şu şuradan gelen sinyalle bizi şu short işleminden doğrudan burada çıkartıyor arkadaşlar. Şurada gördüğünüz yerde. Ee, örneğin Türk Hava Yolları'na bakalım.
Evet. Yine saatlikteyim. Şu orta bölgeden dediğimiz sinyallere ne dedik arkadaşlar? Hiç kale almıyoruz. Dikkate almıyoruz. Bakın orta bölgeden bir sürü sinyal geliyor. Al sat, al sat, al sat ama biz bunları önemsemiyoruz. Bizim için giriş seviyemiz neydi? Mum grafiklerinin destek veya direnç bölgelerinin temasından sonra gelen Q Q E modun onayladığı al ve sat sinyalleriydi şu bölge. Bakın burada bir temas var. Temastan sonra Q Q E mod indikatörü al veriyor. Al verdiği mum grafiği şurası kapı kapanışından girdiğinizi varsayıyorum. iki yüz doksan iki nokta elliden giriyorsunuz işleme. Hala Q Q E mod indikatörü satlarını dikkate almıyorum. Üst banda temas arıyorum. Üst banda temas arıyorum. Üst banda temas geliyor. Q Q E mod indikatörüm sat veriyor ve benim çıkış yapacağım nokta üç yüz on üç nokta yirmi beş T L'den, e, geliyor. Yani yaklaşık işte yirmi T L civarı bir hisseden kar almış oluyorsunuz. Ee, indikatörün kullanımıyla alakalı daha fazla anlatabileceğim bir şey yok. Zaten basit bir sisteme dönüştürmeye çalışıyoruz. Basit stratejiler oluşturmaya çalışıyoruz. Herkesin anlayabileceği stratejiler oluşturmaya çalışıyoruz. Yakın çevremden özellikle evet bu sistemler güzel ama biz bunların ne işe yaradığını hiçbir şekilde bilmiyoruz diyen arkadaşlar oldu. Arkadaşlar bu sistemleri kullanabilmeniz için önce basit düzey teknik analize, e, bir o bilgiye sahip olmanız lazım. Bu tarz arkadaşlar için de yaklaşık bir on beş yirmi videodan oluşan bir eğitim serisi hazırlıyorum. E, basit indikatörlerini değerlendirebileceğiniz sistemler. Arkadaşlar aşağıdaki iletişim adreslerinden kodları istedikten sonra size bir tane not defterinde, e, veya Word'de kodların bulunduğu şeyi, e, dosyayı size iletiyorum. İletişim adreslerim aşağıda Telegram'da var, Instagram'da var. Telegram'dan yazarsanız kolaylık oluyor. Instagram'dan atamayabiliyorum veya sürekli vakit ayırıp bakamayabiliyorum. Kodlar size geldikten sonra yapacağınız olay şu. Öncelikle şurayı büyütüyorsunuz. Pine Editor'e giriyorsunuz. Pine Editor'e. Buradan yeniden oluştura tıklayıp göstergeyi seçiyorsunuz. Size şöyle bir kod satırı geliyor. Burada bulunan kodların hepsini öncelikle seçip siliyorsunuz ve benim size vermiş olduğum kodları buraya kopyalayıp doğrudan kaydete basıyorsunuz ve grafiğe ekliyorsunuz. Bu işlemi yaptıktan sonra zaten grafiğinizde o şu indikatör şu hale gelecek. İsterseniz daha sonradan kullanmak için de kişisellerden seçip kullanabilirsiniz. Stratejini denemenizi muhakkak tavsiye ederim. Kendi sistemlerinize göre denemenize fayda var. İşte, e, Fibonacci veya destek direnç bölgeleri kullanıyorsanız onlardan sonra onlarla birlikte teyit edip kullanmanıza faydalı olur. E, hiçbir indikatör, hiçbir strateji tek başına mükemmel değildir arkadaşlar. İşte görüyorum YouTube'da, e, işte mükemmel yok size yüzde doksan kazandıracak, yok milyoner edecek bir indikatör serisi gibi paylaşımlar oluyor. Öyle bir sistem yok. Hiçbir indikatör tek başına mükemmel değildir arkadaşlar. Bu sizin biraz, e, trade edebilme psikolojinize veya trade edebilme yeteneğinize göre değişiyor. Şu bile var. Hatta biz şunu bile yapıyoruz. İndikatör kullanmadan bile işleme girebiliyorsunuz. Yeter ki mum grafiklerini iyi analiz edebilmeyi öğrenebilin. Bir de her, e, hissenin veya artık her paritenin ya da, e, Değerli kağıdın kendine özgü bir yapısı oluyor ve bu yapıyı öğrendikten sonra da nerede alıp nerede satacağınızı çok iyi biliyorsunuz. Yani şunu demek istiyorum kısaca. Benden almış olduğunuz indikatörleri teyit etmeden kullanmamanızı tavsiye ederim. Ben kendi kullanmış, kullanmamış olduğum hiçbir sistemi zaten burada yayınlamıyorum. Başarılı olduğunu gördüğüm, başarılı olduğuna inandığım sistemleri yayınlıyorum. Bunları da lütfen kendiniz deneyip kontrol ederek işlem yapmaya başlayın. Bu videoyu da burada sonlandıralım. Hepinize bol bereketli kazançlar dilerim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.